Sinemacılar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> çok beklenen bir seri yapacağım. O seri de neydi lan? Şuydu galiba. Heh. Bugün şey yapacağız. Benim en çok sevdiğim Brookhaven evleri veya arabalarını test edeceğiz. Tabii ben biliyorum hangilerini daha çok sevdiğimi. İlk önce birinci premiumlu arabalarda, ay evlerden en sevdiğim ev bu arka, bu ev arkadaşlar. Bunu alalım. <clears throat> En sevdiğim motor. Zaten motor tek bu var. Ondan sonra şu motor var yani. Şu motor. Tek bir motor var. Ee, ikinci sevdiğim araba bu. Ee, karakterlerden en çok hangisini seviyorum? Benim burada bir sürü karakterim var. Birinci bu. Ay birincisi bu. İkincisi bu. Üç bu. Dört bu. Ya bayağı bir karakterim var benim arkadaşlar. Nasıl göstereyim hepsini aynı anda bilmiyorum. Bunu zaten demin kullanıyorduk. Ha, böyle bir karakterim var. Ben bunu arkadaşımla kullanırken oynuyordum. Ay, bunun üzerinde ne olduğunun haberim bile yok. Bunu da demin kullanıyorduk. Evet, ben bunu arkadaşımla, kankamla oyun oynarken yani e, o bir gün kız olacak, ben bir gün erkek olacağım diye şey yapmıştık. Bunu kaydetmişim sebepsiz yere. Böyle bir karakterimiz var. Bunun böyle de bir karakterimiz var. Burada bakalım bunlarda. Evet arkadaşlar, o kadar da yokmuş demek ki. Sadece onlara kadar varmış. Bu arada size ne diyeyim arkadaşlar? Ee, <clears throat> premium'u e, aldıysanız bir daha eğer premium'un üzerine tıkladığı, tıkladıysanız error veriyor. Çünkü siz almışsınız ve bir daha alamıyorsunuz. Benim dört yüz Robux'um olduğunda bir dahakine ben bu peti açacağım. Yani sadece o peti açacağım. Diğerini kankama vereceğim. Ee, <clears throat> o zaman burada videoyu bitiriyorum. Bay bay.